Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili kovalar. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet arkadaşlar, yakın süreçlere niyet aldım. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Ve değerli kıymetli abonelerim, beni takip eden sevgili dostlarım, sizler de hoş geldiniz. Dilekler tutulsun. Şöyle niyetinize odaklanın arkadaşlar. Hazırsanız başlamak istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Şöyle fincanımızı açalım. Şöyle siz de kısaca bir göz atın. Şimdi evet. Arkadaşlar gizli saklı bir şeyler var mı? Bu ara böyle sırlar falan saklıyor musunuz? Ya çok sır falan saklamayın bu aralar. Ya da sır saklamayın demeyeyim de yani sırlarınızla ilgili dikkatli olun. Bilinmesini istemediğiniz şeyleri e, paylaşmayın. Hani güveniyorum sana deyip anlattığınız insanlara dikkat edin. Özellikle bunu söylüyorum öncelikle. Ya da konuşayım mı konuşmayayım mı? Ee, şöyle bir durum var, anlatayım mı anlatmayayım mı diye kararsızsanız anlatmayın. Biraz e, bekleyin, beklemede kalın arkadaşlar. Şimdi çok sorunlarınız var ama çok sıkıntılar yüklenmişsiniz son zamanlarda ve bir o kadar da sorumluluklar yüklenmişsiniz. Gerçekten o sorumluluklar, o e, sıkıntılar, sorunlar size ağır gelmeye başlamış. Ya böyle önünüze bakmak istiyorsunuz, gelecekle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama o kadar çok sorunla uğraşıyorsunuz ki önünüze bakmaya sıra gelmiyor. Bundan dolayı çok yorgun görünüyorsunuz. Sanki bazı şeyleri böyle bazı yükleri sırtınızdan atmak isteyecek gibisiniz. Yani daha böyle kendinize odaklanmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar, işle ilgili bir şeyleri erteliyorsanız ertelememeye çalışın. Bekletiyorsanız bekletmemeye çalışın. İş konuları özellikle sizin için biraz daha hızlanırsa daha iyi olacaktır. İş hayatınızda bakın yeni fırsatlar yakalayacaksınız. Ama bir o kadar da gözler üstünüzde. Sizden önce bazı şeylere böyle adım atmaya çalışan birileri var. Sanki öne çıkmaya çalışan birileri var ama sizin daha hızlı davranacağınızı görüyorum. O yüzden ihmal etmeyin iş konularını özellikle. Ortaklı çalıştığınız bir iş varsa ortaklar, ortaklıklar, bunlarla ilgili sorunlarınızı çözeceksiniz. Birbirinizle ilgili soru işaretleriniz gidecek, kalmayacak. Ayrıca iş arkadaşlarınız içinde sorun yaşadığınız birisi varsa onunla da e, problemlerin biteceğini gösteriyor. Sizden değil de ondan gelecek adımlar olabilir. Birazcık daha böyle iş konusunda ortak noktada buluşacaksınız artık arkadaşlar. E, şimdi aşk hayatınızla ilgili ise gerçekten hiç kıyamadığınız bir sevdiğiniz var. Ama siz ona kıyamadıkça, siz ona dikkatli, özenli davrandıkça sanki o sizi daha çok üzüyor gibi. Ve siz onun bu ara sıkıntılarını, üzüntülerini çözmeye çalışıyorsunuz. Her şeye koşmaya çalışıyorsunuz. Ee, çok fedakarlık yapıyorsunuz. Bu kadar fedakarlıklarınız, bu kadar sorun çözme için çabalamanız, onun hayatına yetişmeye çalışmanız. Bakın siz bir şekilde partnerinizi ya da sevdiğiniz insanı destekliyorsunuz ama ondan hiçbir karşılık göremiyorsunuz. Sadece karşılık görmeyi de bırakın, yani bu kişi sanki hiçbir şey yapmıyormuşsunuz gibi davranıyor. Şunu sorgulayacaksınız. Sevdiğim insan sevgimi hak ediyor mu? Gerçekten o beni hak ediyor mu? Eğer bunun cevabı hayırsa hayatınızda uzaklaşmak bile isteyebilirsiniz. Çünkü çok fedakarlıklar yapıyorsunuz arkadaşlar ve siz sustukça, bazı şeyleri e, sustukça, görmedikçe e, karşınızdaki insan o etkiyi arttırıyor. O yüzden susmak da istemeyeceğinizi görüyorum artık. Evet. Bu arada e, böyle bir göz var üzerinizde sanki. Ayrılık yaşadıysanız eğer, ayrıldığınız kişi sizi aşırı derecede gözlemliyor. E, ne yaptığınızı merak ediyor. Bir şekilde sizinle iletişime geçmek bile istiyor. Ayrıldığınız kişiden gelecek adımlara hazır olun. Yalnız çok sivri dilli konuşursanız, çok böyle gergin konuşmalar olursa tekrar kopabilirsiniz, bilginiz olsun. Eğer ki bu kişi geldiğinde her iki tarafta sakin kalırsanız tekrar bir şeyler olabilir. Arkadaşlar, birisi sizi çok üzmüş ve bu üzüntü ailenizi karşınıza almışsınız. Maddi manevi tüketmiş sizi. Size böyle bir yanlış yapan bir insanı hala düşünenler var aranızda sevgili kovalar. Yani ailenizi karşınıza almışsınız, tek başınıza kalmışsınız, gözyaşları dökmüşsünüz, her şey elinizde, birçok şeyi kaybetmişsiniz. Yine de size bunu yapan insana karşı olumlu düşünceleriniz mi var? Unutamıyor musunuz arkadaşlar? Gözlerinizi açın. Size bu kadar zarar veren bir insana tekrar tekrar şans vermek acaba doğru olur mu? Bunu biraz düşünmekte fayda var. Şimdi şöyle tabağımıza bakalım.
Böyle düzenli olarak gittiğiniz bir yer var mı? Sürekli yolunuzu gözleyen birisi var da o yüzden söylüyorum. Eğer düzenli olarak gittiğiniz, bulunduğunuz bir yer varsa bir kişi sürekli zaten gelişinizi bekliyor. Bir şey konuşacak ama konuşamıyor. Sizden hoşlanan biri, sizi beğenen biri böyle söyleyecek söyleyemiyor falan derken iki vakitte söyleyecek, içini açacak size. Bir anda şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çok mutlu bir haber var. Özellikle evli olan kovalar. Evli olanlar için soruyorum. Çok mutlu bir haber var. Neyi bekliyorsanız, hani bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. Ee, bir çift olarak ne bekliyorsanız onunla ilgili güzel haberler alacaksınız. Bunun da yine iki vakit, iki hafta, iki ay içerisinde gösteriyor. Hanenizde müthiş bir sevinç var arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Sizin iyiliğinizi suistimal eden kim? Birisi var. Bakın çok iyilikler yapıyorsunuz, güzellikler yapıyorsunuz ama bu insan sizin iyiliğinizi suistimal ettiği gibi hiçbir şey yapmamışsınız gibi ardını dönüp gidiyor. E, nankör bir insanla bütün bağınızı kesmek isteyeceksiniz. E, barıştırmaya çalışanlar olabilir, işin özünü bilmeyenler olabilir, işin aslını bilmeyenler olabilir arkadaşlar. Ama siz bu kişiyle barışmayacaksınız. Çünkü o aradaki kişi gerçekten sizin ne kadar yara aldığınızı bilmiyor. Bütün bunlar hayatınızda bu ara etkili olacak. Böyle çok iyi bir arkadaşlık başlayabilir. Özellikle su grubu birisi varsa hayatınızda, yengeç, akrep ya da balık. Onunla böyle çok iyi bir arkadaşlık, dostluk pekişebilir arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.